Sonra Cebrail parantez içinde Cebrail ona yaklaştı ve aşağıya doğru sarktı. Aşağıya doğru yine parantez içinde. Necm suresi sekizinci ayet. Meallerde bu ayetteki gibi parantez içinde yazılanlar çeviren kişinin yorumu mu oluyor? Evet. Bunlar normalde çeviren kişinin yorumu. Yoksa Necm suresindeki normalde e, ayet-i kerimenin gerçek e, şeyi o değil. Durumu o değil. Ama ne yazık ki işte böyle yapıyorlar. Necm suresi ayet sekiz. Bak İbn Kesir'in tercümesinden okuyorum. Ayet sekiz. Ee, sonra yaklaştı derken sarkıverdi. Dokuzuncu ayet. İki yay kadar yahut daha da yakın oldu. Onuncu ayet. O vakit kuluna vahyedeceğini etti. Yani bunu illaki Cebrail aleyhisselama bağlamak için habire uğraşıyorlar böyle. Vahyeden kimdir? Allah'tır. Bakın vahyeden direkt Allah'tır. Vahyi indiren Cebrail aleyhisselam'dır. Vahyi Kur'an-ı Kerim ise Cebrail aleyhisselam direkt indirir. Ama Allah kuluna vahyetti. Allah kuluna vahyedince arada Cebrail aleyhisselam kalmadı. Cebrail'le vahyetmedi. O zaman bakın buradaki ayet-i kerimede o zaman mana farklı oldu. Ee, sonra yaklaştı derken sarkıverdi. İki yay kadar yahut da daha yakın oldu. O vakit kuluna vahyedeceğini etti. Kuluna vahyedeceğini etti. Kuluna. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ve diğer insanlar Cebrail'in kulu değil ki. Biz Allah'ın kuluyuz. O zaman Allah vahyetti. Ve zaten o vakit kuluna vahyedeceğini etti. Onun gördüğünü gönül yalanlamadı. Demek ki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir şey gördü. Gördüğü şey Allah'tı. Bunu mantık olarak, akıl olarak şuydu, buydu, şuna benzerdi, buna benzerdi, bu mümkün değildi. Biz bu hali anlatabilmemiz, bizim bu hali tefekkür etmemiz, bizim bu hali e, herhangi bir dünyevi argümanla tarif etmemiz, anlatmamız mümkün değil. Allah nasıl bir göz ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin gözü, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bu manada göründü.
Ve gönlü de o görünen şeyi yalanlamadı. Bak görünen şeyi diyorum. Yani bir şeye benzetmemiz mümkün değil. O yüzden bunu böyle hani meallerle işin içerisinden çıkmaya çalışanlar, işte bunu illaki hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini burada sarkan Cebrail'di diye söylüyorlar ki o yaratılmışların en şereflisi ve en mükemmeli. O Cebrail aleyhisselamdan daha şerefli, Cebrail aleyhisselamdan daha yüce, Cebrail aleyhisselamdan daha mukaddes, Cebrail aleyhisselamın da üstünde bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. O yüzden onu e, şerefinin, onun yüceliğini aşağı indirmeye çalışmak en büyük zulümlerden birisi. Allah muhafaza eylesin.